Arkadaşlar Türkiye küçükbaş ve büyükbaş hayvan sayısı bakımından önde gelen bir ülke. Ancak bu hayvanlardan elde edilen et ve süt verimi çok fazla değil. Şimdi bu durumun en önemli nedeni Türkiye'de mera hayvancılığın, yani geri kalmış yöntemlerin yaygın olması. Şimdi biz bu verileri incelediğimizde bu açıklamaya bakınız D seçeneğinde ulaşıyoruz. Geleneksel hayvancılık yöntemleri yaygın. Yani geri kalmış e, tarım yöntemleri, e, verim düşük olacak, e, doğal koşullara bağlılık fazla olacak. Hatta e, üretim iklim koşullarındaki bu değişikliğe bağlı olarak yıllara göre dalgalanma gösterecek arkadaşlar. E, doğru yanıtımız D seçeneğidir. Bu verilen açıklamaları seçeneklerle tek tek eşleştirelim. E, çiftçilere kredi olanakları sağlanarak e, ahır hayvancılığı yaygınlaştırılıyor. Bu besicilik olacak. Arkadaşlar meralar korunuyor. Aşırı ve erken otlatmanın zararlarının önüne geçilmeye çalışılıyor. Bu da otlak ıslahıdır. Yani iyileştirmek demek ıslah çalışması. Hayvan hastalıklarıyla mücadele yaygınlaşıyor ve melezleme çalışmaları, böylece hayvan soyları daha verimli hale getiriliyor. Arkadaşlar bu da ırk ıslahı, yine iyileştirmek demek. Ve engebeli alanlarda kıl keçisi, bu da yer şekilleriyle eşleştirilirse, evet burada açıklanmayan iklim faktörünün etkisi, bakınız hiçbir iklim şartına değinilmemiş. Yani cevabımız A seçeneğidir. Arkadaşlar besi hayvancılığı gelişmiş yerlerde uygulanıyor. Çünkü besi hayvancılığı demek yani modern yöntemler demek. Bakınız modern ahırlar. Şimdi Türkiye'nin batısı gelişmiş yerler denilince akla ilk gelen elbette Marmara bölgesi. Marmara'nın güneyinde bakınız şu Bursa yöresinde ahır hayvancılığı yaygındır. Yani besi hayvancılığı. Aynı şekilde kıyı Ege'de bu İzmir, Manisa illerinde de bu hayvancılık faaliyeti yaygın olacak. Ama onun dışında geri kalmış olan Erzurum, Kars, Ardahan yöresi mera hayvancılığı denilince akla ilk gelen yer ve aynı şekilde arkadaşlar geri kalmış bu Güneydoğu Anadolu'nun doğusu, Siirt, Şırnak tarafları e, geri kalmış yöntemlerle mera hayvancılığının yapıldığı yerlerdir diyebiliriz. Bizden besi hayvancılığı yani modern hayvancılığı istediğine göre soru kökü cevabımız bir ve iki yani B seçeneği olacak. Arkadaşlar Türkiye'de sığır yetiştiriciliği dendiğinde akla hep Erzurum Kars yöresi geliyor. Burada işte yaz mevsimi serin ve yağışlı geçtiği için çayır bitki örtüsü var. Fakat soru diyor ki Türkiye'de sayı olarak en fazla sığır beslenen il TÜİK verilerine göre Konya. Oysa ki Konya'nın iklim şartları hani bu bahsettiğimiz gibi değil.
Doğal bitki örtüsü de böyle değil. O halde neden burada çok sayıda sığır var? Bu durum nasıl açıklanır? Elbette besi hayvancılığı ile açıklanır. Arkadaşlar bahsettiğimiz Erzurum, Kars, Ardahan yörelerinde bu doğal bitki örtüsüne, iklim şartlarına bağlı olarak mera hayvancılığı yapılmaktadır. Oysa ki Konya'da besi hayvancılığı yaygın. Besi hayvancılığının da iklim şartlarıyla ilgisi yoktur zaten. Yani cevabımız C seçeneğidir.